Değerli kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Geçtiğimiz yıllarda tesadüfen keşfettiğim patlıcanda yüksek verimin anahtarı ısının nasıl sağlanacağını bulmuştum. Ve bunu sizlerle şu anda paylaşmak istiyorum. Malç naylonu, çilek için kullanmış olduğumuz eski püskü yırtık pırtık bir malç naylonu. Kendiliğinden daha önceden çilek diktiğimiz yerlerde delikleri var. Bunu yeni yapmış olduğumuz yatağımıza serdik ve şu anda sıkıştırma yapıyorum ki her yerden rüzgar onu atmasın diye. Bu sıkıştırmaya ilaveten olarak köşelerine, kenarlarına toprakla tekrar bir sıkıştırma yaptım. Rüzgar onu kaldırdığı zaman fidelerimizde sökülme ihtimali çok yüksek. Bu naylon malç sayesinde arkadaşlar olan şeylerden birisi hem içerideki toprağımızdaki fazladan olan nem buharlaşmıyor. Aynı zamanda bu çuval bir malç olduğu için hem havalanma da sağlıyor. İçeride sabit bir hava durmuyor. Hava sirkülasyonu da var. Bunun yanında yabani otların, yabancı otların da çıkışı engelleniyor. Sadece patlıcanlarımız o aradan çıkacaklar ve orada büyüyecekler. Siyah olması sebebiyle ısıyı da tutuyor. Biliyorsunuz bizim bölgemizde patlıcanlar için yeterli bir ısı yok. Belki otuz derece olduğu zamanlar çok kısıtlı. Bunu bu malç naylona sağlıyoruz. Şu anda damlama borularını gösteriyorum. Deliklere uzaklığı. Her deliğin üç beş santimetre yanında damlama borusu var. Patlıcanlarımız yine evimizde kendi büyütmüş olduğumuz, yetiştirmiş olduğumuz ata tohum patlıcanlarımız. Bunlara dikerken dikim çukurlarına mutlaka gübre koyuyorum. Ve her iki delik arasında da otuz santimetre kadar boşluk var. Yani şu üçgeni düşünün. Her birinin arasında otuz, otuz, otuz santimetre olacak şekilde bir boşluğumuz var. Şu anda yağmurlama sistemi ile önce bir sulama yapıyorum. Çünkü daha önce de söylemiştim. Malç naylonumuz suyu geçiriyor. Su alt tabakaya geçmiş olacak. Her tarafı ıslansın. Öncelikle yapmış olduğum şey bu. Ve can suyuna geçmiş olduk. Her deliğe yaklaşık şöyle e, iki bardaktan daha fazla kadar su koyuyorum patlıcanlar için. Bu can suyu çok önemli ve bu can suyunu üç defa vereceğim arkadaşlar. Bugün bir, yarın durup ertesi gün bir daha, sonra bir gün durup bir daha tekrar sulayacağım. Son olarak naylonumuzun her tarafını ıslatıp toprağın altını homojen bir şekilde ıslatma imkanı buluyorum. Bakın görüyorsunuz, sular akıp gitmiyor aslında. Hepsi toprağın altına geçiyorlar.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin kardeşlerim. Görüşmek üzere.